Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne videosu çekiyoruz? Ne videosu çekiyoruz biliyor musunuz? Bir gün boyunca oruç vlog. Ben orucum. Ve erkenden uyandık. Nasıl dayanacağım bilmiyorum. Bu kız beni her gün erkenden uyandırıyor ya. Ve Öykü yemek yiyecek. Ona yemek hazırlayacağım ama ben o yemekleri görüp yiyemeyeceğim. O zaman başlasın mı bir gün oruç vlogumuz?
Sadece su mu içiyor?
Hiçbir şey içemeyeceğim.
Su.
O da yok, orucum. O zaman hadi başlasın videomuz. Bunlar benim dişlerim arkadaşlar.
Ben iki tane kayım sonra.
20 gidiyorum.
Öykü bırakır kaçarız.
Ya.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Sudan nasıl ateş çıkıyor arkadaşlar?
Anne saat 12'ye kadar ben oruç tutacağım.
Sen bebek orucu tut, 12'ye kadar tut. Ben de akşama kadar tutayım. Hiçbir şey yemeyeceğim biliyor musun bugün? Nasıl dayanacağım?
Bilmiyorum.
Artık sen beni öpersin ben acıkınca, olur mu? <laughs> Ben yine çöp atmaya gidiyorum arkadaşlar. Sonra kahvaltı hazırlayacağım, bekleyin. Şimdi Öyküşüme ne hazırlayayım? Ne istersin? Yumurta mı? Yumurtalar yapalım, zeytinler, şöyle domatesler, salatalıklar. Hadi o zaman ilk önce yumurtamızı haşlayalım. Ya da omlet mi yapayım, suda mı yapayım?
Ya da.
Omlet yapıyoruz o zaman. Hem suda yapıyorum kızıma hem de omlet yapacağım. Çünkü hepsini yesin istiyorum. Hepsinin vitaminini alsın. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bunu Öykü yerken canım çekecek ya. Şimdiden karnım gurulduyor. Şimdiden acıktım ben. Nasıl olacak akşama kadar? Nasıl dayanacağım Öykü? Bir de önümde yemek yiyeceksin. Düşeceksin şimdi, dur. Buralara böyle kendi tırmanmaya çalışıyor. Şuna bir şey der misiniz? Çok güzel görünmüyor mu yumurta? Canım çekiyor.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun ya? Kendine yumurta hazırlıyorsun. Ben yiyemeyeceğim Öykü.
Anne kocaman bir baloncuk çıktı bak.
Kocaman baloncuk. Çok tatlı.
Ama ben doğuracağım bunu.
Hayır, bebekler bıçakla oynayamaz canım.
Ben doğuracağım.
Hayır, bebekler bıçakla oynayamaz.
Büyüdüm ben, büyüdüm.
Ne kadar büyüdün?
Görüyor musun?
Göster. Göster. Kaç karışsın?
6, 5, 3, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
26 karış mı oldun?
Benim sana. Anne hazır mı?
Olmak üzere bebeğim.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Omletin güzelliğine bakar mısınız? Öykü ya, ben de kahvaltı yapmak istiyorum. Gerçekten şu an bayılacağım açlıktan ya.
Anne sen oruçsun.
Ama dayanamıyorum.
Dayanmak zorundasın anne.
Dayanacağım zaten ama şu kokunun güzelliğine bakar mısınız? Sen de oruç tutsan keşke ya.
Anne bebekler oruç tutmaz.
Biliyorum zaten. Hadi o zaman sana bunları yedireyim, ekmek getireyim, bekle.
Yumurtamız da geldi. Nasıl yiyorsun kendi başına, ben yedireceğim, dur. Öykü yersin orucun bozulur mu? Bence bozulmaz.
O zaman emzik ye.
Şunu yiyeceğim. Bir şey diyeceğim, ben birazdan dişçiye gitmek zorundayım.
Kafayı ye.
Gelecek misin benimle, ben gidip geleyim mi?
Ben yanına diyeceğim.
Olmaz ki. Ben tek gideyim geleyim.
Hayır.
Dişlerimi yeniden yaptıracağım. Bembeyaz olacak arkadaşlar.
Ya yanına yiyeceğim.
Daha güzel olacak. Tamam tamam. Öykü bırakır kaçarız.
Ya. Canıma diyorsun. Oh, meyve suyumu taşıyayım. Oh, yarısını bitirdim.
Şişko olacaksın, şişko.
<laughs> Anne hepsini bitireceğim ben bunların galiba. Sonra almayı oyun oynamaya gideyim. Bize parkta yeriz. Belki dondurma da yeriz.
O zaman ben dişçiye gideyim geleyim, AVM'ye gidelim, olur mu?
Hayır, ben yanına geleceğim.
Hem ben orucum, çabuk zaman geçsin.
Ben yanına geleceğim ya.
Sen kaçacağım.
5 minutes later.
Tamam o zaman.
Kahvaltımızı yaptık. Hamsterlarımızı seviyoruz. Ne oldu? Yuvalarından çıkardık. Şimdi masada oyun oynuyorlar. Öykü'nün oyuncaklarıyla, değil mi Öykü? Üstüne niye bunu koyuyorsun sen?
Bizi bitirdin be.
Anne bir oyuncaklarımı yiyor.
Hayır yemez, oyuncaklarınla oynuyor sadece bak. Şu bebeğinle oynasın hadi.
İğrenç kaka.
Aa, kaka yapmış. Öykü oyuncakların arasına giriyor baksana. Bunlar da oyuncak gibi, bak bak.
Sizi döveceğim birazdan. Durun.
Kız yapma ya, oyuncaklarıyla oynuyor diye kıskanıyor hamsterları ya. Şimdi ben hazırlanıp geliyorum. Öykü oyun oynarken dişçiye gidip geleceğim. O burada oyun oynuyor hala hamsterlarıyla. Ya.
Dişçiye dedim gelecek misin?
Hayır hayır, şaka yaptım, şaka. Arkadaşlar ben çıkıyorum, hazırım. Böyle çorabımı giyiyorum.
Çıkacağım dedim. Ya çıkacağım dedim.
Kameraya çekmeden kaçmam lazım. Size söylerken duyuyor. Bay bay. Şimdi evden çıktım, asansöre bastım. Taksi geldi arkadaşlar. Taksiyle gideceğim. Hiç arabayla uğraşamam. Gerçekten orada park yeri bulamam falan.
Allah Allah.
Zaten 10 dakikalık bir mesafede. Öykü işte babasıyla inşallah ben yokum diye ağlamaz. Bunlar benim dişlerim arkadaşlar. Ve bitti.
Tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır.
Beni almaya gelecek olan taksi şu olabilir mi? Olsun lütfen, çünkü üşüdüm. Gerçekten bir daha ince giyinmeyeceğim. Bir daha Mehmet'i dinleyeceğim. Neymiş senin plakan? Evet geldi. İndiğim benim taksim, indiğim taksi arkadaşlar. Gidiyoruz şu anda Öyküşüme. Hadi koşalım. Öykü. Öyküyü çok özledim. Gerçekten bir yere gidince en çok Öyküyü özlüyorum ya. Öyküş'e gidiyoruz. Hazır mısınız? Şimdi kavuşacağız. Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle 5 dakikada özlüyorum Öykü. Nasıl olacak? Nasıl olacak bu? Ben kızımı hiçbir yere gönderemem o zaman yani. Hiç yanımdan ayrılmasın.
5 minutes later.
Kapıyı çaldık. Şimdi bakalım beni görünce Öyküşüm ne yapacak? Öyküşüm, bensiz ne yaptın? Dağıtmışsın her yere. Beni özledin mi?
Nereye gittim biliyor musun? Dişçiye.
Tebrik ederim.
Oha, benim videomu izliyor. Bizim videomuzu izliyorsun.
Anneciğim ben seni çok özledim. Niye gittin?
Oo, ben de özledim. Bir daha hayatta gitmem. Dişlerimi hayatta gitmem. Ya dişlerim kopsa gitmem seni bırakıp. Çok tatlı arkadaşlar, çok tatlı. Ben bunu çok özledim oradayken.
1 hour later.
Arkadaşlar biz hazırız. AVM'ye gidiyoruz. Öyküş birazcık ağladı falan. AVM'ye gideceğiz. Oyuncak istiyor hanımefendi yine. Bay bay, biz gidiyoruz. Şaka yaptım. Sizi tabii ki de bırakmayacağım. Öyküşüm çok güzel olmamış bu kombininin güzelliğine bakın.
Ama bunu, ama bunu.
Ne istiyorsun? Bu kız illa oyuncak istiyormuş.
Ama bunu.
Hem de şu Baby Lime istiyormuş. O zaman hadi gidelim birazcık aşağı parkta oynayalım, sonra AVM'ye gidelim.
Babam gelmeyecek mi?
Gelecek. Büyümüş artık, boyu yetiyor arkadaşlar. Sence bu mu gelecek? Bu mu gelecek? Tahmin et.
Bence bu.
Bakalım. Bence bu.
Bence bu.
Kazanana öpücük, tamam mı? Kim kazanırsa öpücük var. Bu geldi, ben kazandım. Öpücük.
Hayır ben.
Öpücüğümü isterim. Ben bu dedim.
Sen dedin.
Ben bu dedim. Ya ben bu dedim.
Ben bu demiştim ya.
Tamam, öp o zaman. Oy ben seni ölürüm, hadi gidelim.
5 minutes later.
Bu bizim her gün böyle asansörden inip kombine baktığımız ayna değil mi Öykü? Nasıl olmuşsun?
Ben de bunu.
Bence benim kombinim nasıl? Puanlar mısınız? Bu da annelerin çantası, bebek çantası, Öykü'nün bezleri falan var. Bence bu kombine bu çanta mükemmel oldu. Öykü zaten kesin mükemmel yani. Tam bebek tarzı. Şuna bakar mısınız? Hadi gel.
Bebecik, bebecik, bebecik.
Gidip sevebilirsin aşkım. Niye sevmedin kedileri? Ben seni beklerdim burada.
Anne tırmaya da diye korkuyorum.
Hayır, tırmalamaz. Hadi gidelim o zaman. Parka gelin.
Bye.
Oley! Parka gidiyoruz.
Bye. Bye.
Sonunda. Bir şey söyleyeceğim. Ben oruçken bu saate kadar hiçbir şey yememişim. Bir de koşuyorum ya. Midem bozuldu. Yemin ederim sabahtan beri bir de önümde yemekler yedi, kahvaltılar yedi. Gitti arkadaşlar, koşun. Bizi bekle.
Ama anne erkek, ben erkek sevmiyorum.
Erkek sevmiyor musun? Erkekler de senin arkadaşın. Ama olsun, gel biz tamam o zaman tek oynarız, gel. O zaman artık babayla oynayabilirsin Öykü. Ben kurtuldum. Ona çıkmayalım. Biz büyük zıp zıpa gitmiştik ya, oradan sonra bu çok küçük geldi bana. Hadi gel şurada kayalım.
Tamam.
Gel.
Ben zaten bu zıp zıpı sevmiyorum ki zıp zıp. Anne buradayım.
Ben de geliyorum ama kayamayacağım çünkü eteğim var. Ya da kayayım mı? Kayarken çekmezseniz olur. Oturduktan sonra çekin. Bundan kayacağım. Ben de geliyorum. Bakmayın oturana kadar. Arkadaşlar. Çok soğuk ama.
Ben seni bekliyorum.
Çıplak ayakla buraya binmek çok kötü. Ben de sallanırım o zaman. Bu benim.
Bu da benim.
Hayır. Sen gider misin? Bu bebekler için. Ben bebeğim.
Bu abi yaşın, bu bebek yaşın.
Sen bebek misin? Gel seni bindireyim.
Anne buradan da yemeğe gidelim.
Aşkım ben...
Arkadaşlar daha orucu açmama 4 saat var. Burada eziyet çekiyorum. Bu kızı bekliyorum. Hadi gidelim.
Anne şuradan son kez kayım da yiyorum.
Tamam. O son kez kayıyormuş arkadaşlar. AVM'de oturabilirim en azından ama inşallah yiyecek bir şeyler istemez orada ya.
Anne. Anne.
Efendim?
Şuradan iki tane kayım sonra yiyorum.
Bir taneydi anne. Niye iki tane oldu?
İki tane yapayım, bir tane daha.
Son, son. Bu son, tamam mı?
Bu son.
Bu son değil mi?
Evet.
Tamam, sonmuş arkadaşlar. Sözünü tutmazsan kayıttayız, kızarım sana.
Bu da yemi. Anne bu park çok güzel.
<laughs> Bu park çok güzel diyor ya. Ölürüm ben buna.
5 minutes later.
Arkadaşlar parktan çıktık, otoparktayız. Şimdi arabamıza biniyoruz ve AVM'ye gidiyoruz değil mi Öykü?
Anne, anne, anne ama baby ayarlayacağım.
Tamam, Baby Live alacağız. Taktı Baby Live'a. Bin bakalım. Sabah mı akşam mı yaptık çekemedim.
Oh.
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Hayır ben sabah ama hiçbir şey durmuyor. Bunların hepsi kahverengi bak.
Kahverengi bulutlar, görmüyor musun?
Kahverengi diye mi bulutlar akşam oluyor?
Bulutlar kahverengi. Öykü kazandı. Haksızlık yapıyorsun. Oy.
Ay yemeğe geldik.
Koş koş.
Ama anne ben oyuncak ama duymadı.
Tamam. Arkadaşlar Öykü tanıdılar. Zeytin yiyormuş, onu söylediler. Öykünün zeytin yediğini izlemişler.
Anne.
Efendim aşkım?
Anne, dün ne yaptırdın bana?
Söyle. Ne yapmıştım?
Kulaklarıma köpek taktı.
Evet, Öykü'ye küpe taktırmıştık. Çok güzel olmamış mı? Hadi artık gidelim, gel. Direkt oyuncağa giriyor.
Anne şu ne?
Bakayım.
Bak.
Oyuncak mı alacağız direkt gelir gelmez gerçekten.
Çok güzel.
Ne kadarmış?
Çok tatlı ama bu da çok güzel ya.
Güzel. Bu neyli bak, çaydanlığı falan var. Onu mu istiyorsun? Fil.
Anne çok güzel.
Baby Live diyor diyor. Hep gelince Baby Live almıyor. Başka oyuncaklar alıyor. Bir türlü alamadık.
Ay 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 anne.
Kız orucum oruç oruç beni oyuncak oyuncak koşturuyor.
Bak. Bak göstereyim sana.
Bari şu civcivi alsana, ne kadar tatlı baksana. Bana bir tane peluş alın ya.
Anne bak.
Ya şunu al, bu kız da hiç peluş sevmiyor.
Şu ve şu.
Ben peluş seviyorum.
Sence kardeş uyuyor mu bunlar? Bunlar kardeş uyuyor.
Bebek çok güzelmiş bak şu.
O zaman iki tane.
Ha, birini seçmen lazım. Bakayım o ne kadar?
Bunu.
Fiyatına bakalım. Sanki 1000 gibi gördüm ama inşallah değildir.
Ama anne ama ben bunu sevmediğim için başka bir şey.
1354 bu dandik şey 1300 TL. Vazgeçti Allah'tan.
Çok güzel ama ya.
Aşkım bunu alamayız.
Niye?
Onu alamıyoruz. Arkadaşlar burada 1000 TL. Aşkım buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Burası pahalı kazık ve 1000 TL bu küçücük şey. Gel Öykü ileriye bakalım gel. Burası birazcık bir tık sanki bize göre değil gibi.
Hayır bize de öyle.
Hayır aşkım, bence bu büyük ablalar için. Gel.
Hayır bize de öyle. Hayır.
Ama fiyatları bize göre değil. Bana göre değil en azından. Ay o çok güzelmiş Öykü.
Hayır.
Evet. Bunu alalım mı? Hem emziği de var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Ya ben bunu alalım mı deyince... Ya hiç bu bebeğin 700 TL olacağı aklınıza gelir mi? 700 TL'lik neyin var senin kanka?
Ben hep deli kız var istiyordum.
Ona bakabilir miyim? Ben artık ilk fiyatlarına bakacağım. Yazmıyor fiyatı.
Anne ya.
Bu ne kadar bakalım? İlk artık fiyatlarına bakıyorum Öykü. Fiyatı saçmaysa hiç boşuna heveslenme yani. Bir tane oyuncağa 1000 lira veremem şu anda.
Çok yani çok güzel.
Daha böyle fiyatı yazan, ona da fiyat yazmıyor. Gel.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Mükemmel.
1000 liradan aşağı oyuncak yok bakın. Yok, 1000 liradan aşağı oyuncak yok. En ucuzu 700 lira. Arkadaşlar su gösterisi başladı diye birazcık su gösterisini izliyoruz şu an. Sonra oyuncak seçeceğiz. Çünkü ağlıyor oyuncak için. Hadi koş be ya. Koş be ya. İzletmedi su gösterisinde bize. Arkadaşlar sonunda karar verdik. Ne alıyorsunuz bakayım? Bunu alıyorlar. Ne kadar?
250 lira en ucuzu buydu.
Oh çok şükür. Hadi gidin ödeyin gelin.
Yemin ediyorum sende bundan 10 tane var.
Ama baba kayboldu, kayboldu.
Babası kaybolmuş. Alın hadi alın tamam.
Anlamıyor musun?
Anlamıyor musun Mehmet?
5 minutes later.
Yarın da buna göre değil mi?
Evet evet yarın da onu alırız. Şimdi oyun salonuna gidiyoruz arkadaşlar.
Adam işte oynuyor. Almayacağım sandınız.
Eşek seni. Öyle mi diyor gerçekten? İnanamıyorum, bu yaşta bana zorla oyuncağı aldırdı arkadaşlar. Ne yaptı etti aldırdı. Hadi oyun salonuna. Geldik arkadaşlar. Ben de giriyorum. Çıkar bakalım ayakkabılarını buraya koy. Bakalım kendi çıkarabiliyor mu, büyümüş mü? Ben de kendi ayakkabılarımı nasıl çıkaracağım? Hem kendim çekip hem bir anne olarak buraya bedava giriyorum arkadaşlar. Belki de ben de normalde almasalar para verip içeri gireceğim. Ama bedava alıyorlar. O yüzden ben de zıplayacağım şimdi buradan. Barbie evi ve kimse yok Öykü. Bugün niye boş ya? Pazar diye sanırım.
Ama anne bir tane Barbie var.
Bir tane Barbie var. Burada hep Barbie yok. Gelirken kendi Barbie'mizi kendimiz getirelim artık, unutma. Bak bir tane Barbie kafası buldum Öykü. Barbie kafası Öykü var.
Böyle şey mi anne ya?
Evet bunun altı nerede arkadaşlar? Niye altını aldınız? Bu Barbie'nin evi sanırım. Aa, Barbie'nin giyinme dolabı, bakar mısınız? Ya ben de bu Barbie evinden istiyorum ya Öykü. Barbie kafasını Barbie'nin giyinme odasına koyuyorum. Kafasını değiştirmek istediği zaman gelip buradan değiştirebilir. Hadi burayı düzeltelim. Çok dağınık ya.
Tamam.
Elbiseyi de giyinme odasına asalım şöyle. Bu da giyinme odası sanırım. Evet bak iki tane giyinme odası oldu Öykü. Ya ama ben zıplamak istiyorum ya. Ben gidiyorum. Geliyor musun?
Anne ben oynuyorum.
Gel zıplayalım lütfen lütfen. Beni kırma bir kere.
Ya.
Böyle yaramaz bebeğiniz olursa eğlenemezsiniz de işte. Şu an sizce ne yapıyorum? Bakar mısınız? TikTok'ta yayın yapıyorum.
Demezseniz.
Gelin el sallayın TikTok'uma. Burada bile yayın açtım. O yüzden TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sandalye. Sandalye.
Canlı yayın açıyoruz. Öykü'yle oyun oynarken canlı direkt izleyebilirsiniz mesela. TikTok hesabımı bırakıyorum, gelin. Arkadaşlar bu kocaman yere geliyoruz. Öykü sadece Barbie eviyle oynuyor. Gelin bakın neler var. Hastane var. Polis olacak yer var. Polis oluyorsun şuraya oturup. Ben bu mesela kesinlikle bebek olsam polis olurdum. Yemekhane var. Burada mutfak var. Bir sürü tencereler, yemek yapıyorsunuz. Burada okul var. Oha şuna bakın. Öykünün yerinde olsam buraya gelirim. Gerçekten şuna bakar mısınız? İçeride piyano var. Daha ne olsun, piyano var. Manyak bu kız. Ama oyuncak piyano çalmıyor. Çalsaydı daha eğlenceli olabilirdi. Belki de daha önceden gelip sevmediği için gelmiyordu. Sinema, market. Bakın market arabaları. Ben binsem bir şey olur mu? Hafifim gerçi. 49 kiloyum arkadaşlar. Çocukların kilosundayım yani. Bu bence dönüyor normalde. Aa evet bakın dönüyor. Hem de sen döndürüp biniyorsun. Öyküyle birlikte buna binerdik gerçi. Bir de burada oynamıştık, hatırlıyor musunuz?
Seni göremiyorum. Neredesin? Yoksun. Burada mısın?
Yeah.
Buradaymış.
1 hour later.
Bu kız oyun alanına gelince böyle çıkmıyor hep arkadaşlar. Çıkaramıyorum. Bir saattir buradayız ama çıkmıyor. Kız ezan okunacak.
Yok.
Hadi yemek yemem lazım. İftarımı açacağım. Arkadaşlar yemekler geldi ama daha ezan okunmadı ya.
Onu oynayacağım.
O kadar acıktım ki al sen ye benim yerime.
Yapma
Tamam. Oyuna doymadın mı? Oynadık zaten. Ama oyuncağını da açmadı, onu açmak istiyor. Yemek ye öyle aç.
5 minutes later.
Okundu mu emin misiniz? Öykü ben orucumu açıyorum sonunda. Aşkım orucumu açayım. Sonra oyuncağını açacağız, tamam mı? Oha, meyve suyu var arkadaşlar. Yine mutfak takımı aldı bu kız ya. Bu kız mutfağı çok seviyor. İleride bence çok güzel yemekler yapacak.
Ve
Tenceresi de var. Bu çöpleri bence şöyle bırakıp.
pencereye doğru. Pencereye paketlenmiş.
Bu ne?
Bu bir bulaşık makinesi ya.
Ay özür dilerim, bilemedim. Bulaşık makinesiymiş.
Bu fırın, bu bak. Çekmece bu fırın.
Arkadaşlar oyuncaklarımızı açıyoruz. Artık yemeğimiz bitti. Doyduk. Şimdi oyuncak oynayacağız. Öykü bu arada oyuncak yüzünden hiç yemek yemedi. Eve gidince ona bir daha yemek hazırlayacağım. Burada hiçbir şey yemedim. Niye yemedin?
Anne birazdan yiyeceğim.
Birazdan. Oyun oynadıktan sonra yemekler soğuyor.
Düşürdün işte yayama.
Ben ne yaptım? Sen düşürdün.
Şunu ayır mısın? Saçını yoyacağım yoksa.
Oyuncakları düşürüp düşürüp niye hareket ediyorsun? Senin yüzünden düşürdüm diyor. Ölüme dönmüş yemek yiyordum.
Saçını yoyacağım bak.
Emredersiniz hanımefendi, emredersiniz tabii. Sizce bayram vlog gelsin mi? Bayram alışveriş vlog. Da yazın, okuyacağım. Eğer çok istiyorsanız çekeceğiz. Şimdi birkaç bir şey bakarız belki bayramlık ama almayız. Bayram alışverişine ayrı çıkarız. Arkadaşlar yanıma çok tatlış bir kız geldi. Adı ne fıstığım?
Yani açamıyorum.
Rana ile tanıştığıma çok memnun oldum. Çok güzel.
Bir tane daha, bir tane daha.
Öyküyle videolarımızı hep izliyormuş. Çok memnun oldum. Öpüyorum seni.
Yeter bu kadar.
Görüşürüz.
Bas.
Ne yapıyorsunuz
Sarı.
Ya sayı.
benden gizli ya? Ben fotoğraf çekilirken sakız
Tane daha geldim.
Bir tane daha.
almışlar benden gizli.
Buradan ama.
Arkadaşlar şeker alacaklar. Acaba hangi renk gelecek? Öykü sence hangisi gelecek?
Hangi şu pembe.
Ve kaç tane gelecek bakalım? 4 TL'ye. 2 3 Geliyor. Öykü geliyor.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %57.3 ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Başka gelmedi mi? Bir tane mi geldi?
Bir tane geldi.
4 TL bir tane mi veriyorlar?
Arkadaşlar şimdi aşağıya geldik. Buraya bayılacaksınız zaten. Açık alanı size göstermiştim su gösterisini. Birazdan yine su gösterisi olacak. Bakar mısınız güzelliğe? Öyküş, havalar da ısındı ya artık bol bol böyle dışarıda videolar çekeriz. Şu an hiç üşümüyorum. Ceket giymişiz ama hiç soğuk değil değil mi Öykü? Soğuk değil hava. Arkadaşlar Instagram'a fotoğraf çekiliyoruz. Instagram'ı da bırakıyorum. Hemen takip edersiniz herhalde. Çok güzel fotoğraflar atacağız Instagram'a Öykü'yle. Çok güzel poz vermiyor mu? Ben sana yiyeceğim şimdi. Ha. Hadi gidelim o zaman artık dondurma alalım. Makette dondurmayı. Koş. Koş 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 koş.
Mama doldurma. Mama işte doldurmacı.
Babası dondurma istiyor.
Mama işte doldurmacı.
Babası, baba dondurma, baba dondurma, baba dondurma, baba dondurma, baba dondurma, baba
Katlanamıyorum zaten birine.
Doldurma baba.
dondurma.
Doldurma.
Dondurma istiyoruz. Baba olmak kolay mı? Babaysan alacaksın tabii. Bu nasıl baba? Telefonla oynuyor ya. Böyle baba mı olur?
Tamam kızım sıradayız bak.
Sizce Öykü'ye kim daha iyi bakıyor? Ben mi babası mı? Öykü kime benziyor bir de onu da yazın. Yorumların hepsini okuyacağım.
Bana benziyor. Benim bildiğiniz arkadaşlar kopya.
Burası boşluk.
Bana benziyor.
İşte boşluk böyle boşluk.
Bana benziyor. Bana benzemiyor mu? Bakın aynı benim gibi. Zeki, akıllı, çalışkan.
Baba boşluk dedim.
Tipi Mehmet ama. Arkadaşlar.
Ben de dondurma istiyorum baba.
Abi salın beni ya.
Baba, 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 dondurma.
Yok baba falan değilim ben. Kızım ne istiyorsun?
Var.
He?
Durma,
Bir dakika anlamadım. Don mu?
dondurma.
<laughs>
Üstüne pembe, altına yutuyor.
Tavşanın yanında dondurma ye çabuk. Arkadaş resim alın. Poz ver. Çok tatlısın Öykü. Birazdan su gösterisi olacak. Öykü onu göstereceğiz. Siz de görürsünüz hem. Ne kadar kaldı acaba? Böyle bir saat aralıklarla oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Burayı çok seviyorum ya.
Evet anne, ben bu yere bayılıyorum.
Ben seni her zaman getiririm o zaman. Öpeyim. Öpücükler.
Aa, fındık götürüyor. Değil mi anne?
Arkadaşlar oturduk su gösterisini bekliyoruz şimdi Öykü'cümle. Şu tatlılığa bakar mısınız? Bir de ayaklarını sallıyor. Sen prenses misin ya? Prenses misin sen?
Ayağıma bak.
Çok güzel. Benim ayaklarım yere değiyor. Seninkiler havada çünkü sen prensessin.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ben kocamanım işte. Öykü baba nerede? Öykü nerede Mehmet?
Nerede?
Nerede bu? Aşkım saklan. Öykü nereye gitti? Öykü nerede baba?
Baba!
<laughs> Bulamadım.
Bu sefer ben saklanacağım.
Bulamadım.
Gel lan!
Yakaladık. Öykü çok güzel, gel. Öykü çok yükseğe çıktı bak. Suya bakın. Sudan nasıl ateş çıkıyor arkadaşlar? <laughs> Ne yapıyorsun? Bayağı şarkıya kaptırdı kendini arkadaşlar. Bak el salla.